Tercan'dan çıkıp Tuzlaçayı'nın güneyinden ilerlediğimizde önümüze çıkan ilk Alevi köyü Sarıkaya. Tercan'ın hemen yanı başındaki Köroğlu Dağları'nın kuzeyinden ama güneye doğru uzanan yolu takip ettiğimizde önümüze Humlar, Terpüsek ve Kurukol adlı köyler çıkar. Bu köyleri geride bıraktıktan sonra ilk Alevi köyüne on beş on altı kilometre sonra Sarıkaya'ya ulaşırız. Bugün Sarıkaya'dayız. Sarıkaya, Abrenk, Kötür, Mazan, Mırbaşı, Yastık, Ağveren gibi Tercan'ın güneyinden Pülümür'e doğru sıralanan bu yolculuğumuzda rehberimiz, danışmanımız Cömert Şimşek. Tercan'dan Sarıkaya'ya ulaşmak için sırasıyla Humlar, Kurukol ve Terpüsek adlı köylerden geçmek gerekiyor. Sarıkaya ile sınırı olan, etrafını saran komşu köyler ise şunlar: Kurukol, Terpüsek, Kötür, Abrenk, Edebük ve Köprübaşı. Bunların arasında içinden geçtiğimiz Kurukol iki kilometrelik mesafe ile Sarıkaya en yakın olan komşu köydür. Sarıkaya adı değiştirilmemiş nadir köylerden biri. Osmanlılar döneminde Sarukaya olarak anılırken Cumhuriyet döneminde Sarıkaya denilir olmuş. Köyün adı aynı zamanda kimi komşu köyleri de içine alan büyük bir ovanın da adı. Ulaştığımız bilgi ve bulgulara göre Sarıkaya Ovası da Sarıkaya Köyü de bu adını Höbek Dağı'nın zirvesine yakın mesafede bulunan sarı bir kayadan alır. Ki Sarıkayalı Alevilerden dinlediğimiz üzere köy eskiden o Sarıkaya'nın yanı başında kuruluymuş. Sarıkaya diyarı geniş ovası dolayısıyla geçmişte bölgedeki etkinlik sağlamış imparatorluk ve beylik orduları için önemli bir toplanma ve karşılaşma alanı olmuş. Bunlardan en önemlisi olarak Şah İsmail'in Safavi Devleti'ni kurarken sürdürdüğü hazırlıkların bu ovada bir sonuca bağlanması vurgulanır. Sarıkaya'daki bu buluşma Safavi Devleti'nin kuruluş toplantısı olarak da tarihe geçecektir. Ovanın kuzeydoğusundaki Höbek Dağı'nın yamacında kurulu Sarıkaya Köyü, Komşu köylerin tersine Birinci Dünya Savaşı'na kadar çoğunlukla sadece Hristiyan ve Ermeni bir nüfusa sahip ola geldi. Nazmiye ve Pülümür'den gelip Tercan'ın içlerine doğru dağılan Alevi ailelerden kimi bir süreliğine de olsa bu köyde de konakladı. Ama yerleşiği olmadı. Örneğin Pelegöz köyü Lolanlarının bir alt kolu olan Silememlerin dedesi Nazmiye'den göç ettiğinde ilk durağı Sarıkaya köyü olur. Ki İç Dersim'den Tercan'ın içlerine doğru yayılma esas olarak bin altı yüzlü yılların sonunda ve bin yedi yüzlü yılların ilk yarısında yoğunlaşıyor. Bu yıllarda Tercan, Erzurum eyaleti Erzincan sancağına bağlı bir kazadır ve dört nahiyesi vardır. Karakulak, Mans, Yavi ve Alirik. Sarıkaya köyü Alirik nahiyesine bağlı bir köy idi. Bu köy tamamen Hristiyan ve Ermeni bir nüfusa sahipken komşu köylerden Abrenk, Kurukol ve Kötür'de nüfus karışıktı. Sıraladığımız bu üç köyde Müslüman nüfus azınlıkta da olsa Hristiyan nüfusla iç içe yaşıyordu. Ahalisinin tamamının Hristiyan ve Ermeni olduğu o günlerde Sarıkaya'nın nüfusu iki yüz otuz kişi olarak verilir. Bilindiği gibi Birinci Dünya Savaşı sırasında uygulanan Tehcir Kanunu ile birlikte bütün bölgede olduğu gibi Sarıkaya köyündeki Hristiyan ve Ermeni nüfus da sıfırlandı. Bir kısmı yıllarca iç içe yaşamayı başarmış halkların, kavimlerin bu dönemde sürüklendiği boğazlaşmada yaşamını yitirdi. Bir kısmı Rus ve Kazak kuvvetleriyle birlikte kuzeye doğru çekildi. Bir kısmı da devletçe belirlenen kentlere doğru göç yollarına döküldü. Sarıkayalı Aleviler atalarının Horasan'dan İç Dersim'e ve oradan da Tercan'ın köylerine göç ettiklerini anlatıyor. Alevi aşiretlerinin İç Dersim'den Sarıkaya'ya yerleşmeleri bir dizi ara konaklamadan sonra mümkün olmuş.
Bizim şeylerimiz evveliyetine aslında tabii herkes içinde Horasan'dan gelmeyiz. Bir araya geliyorlar Erzurum'a Bacavut diye bir köy vardır. Oraya yerleşiyorlar. Ondan sonra Han köyü vardır. Hala orada han vardır yani. O han adını Erzurum'a bağlıdır. Karasu İstasyonu vardır. Karasu İstasyonu'nda Han köyü vardır. Oraya gelirler. Ondan sonra amca şey tabii bizim sekiz yaşında bir babam yetim kalmış. Diğerleri seferberlikte hep ölmüş. Artık vurulmuş mu yahut açlıktan mı neyse ölmüşler. Bir babam kalmış, o da sekiz yaşında yetim. Babaannesi tarafından büyütülmüş. On bilare tabii büyüyüp çektikten sonra amcasından e, ayrılıyor. Gelip Sarıkaya köyüne yerleşiyor.
Daha evvel Horasan'dan, Tunceli'den, oralardan gelmişler oralara.
Bu köye yerleşmeden önce şu anda Tercan'a bağlı başka köylerde de yaşamışlar. Pülümür ve Nazmiye'den Tercan'a doğru süren göç aşama aşama yaşanmış. Sarıkayalıların Sarıkaya'dan önceki duraklarından biri Yastık Köyü'dür.
Yastık köyündeymiş Seferberlik'ten evvel. Seferberlik'ten sonra mesela Ruslar burayı işgal ederken Bolu'ya gitmişler.
Ha, Bolu.
Bolu, Düzce oralarda Ruslar çekildikten sonra gelmiş buraya yerleşmişler. Bu dağ eteğinde.
Arka taraftan. Şimdi gideceğiz oraya.
Birinci Dünya Savaşı yıllarında bu bölge Rusya orduları tarafından işgal edilince Sarıkayalılar Bolu ve bağlı kazası Düzce'ye gitmişler. Savaş sona erdikten sonra geriye dönüş olmuş ama Yastık Köyü'ne değil Sarıkaya Köyü'ne yerleşmiş ya da yerleştirilmişler. Öte yandan Alevi aşiretlerin geldiği dönemlerde Sarıkaya bugünkü yerinde değil, daha önce de belirttiğimiz gibi ovanın kuzeydoğusunda kalan Höbek Dağı'nın yamacında sarı bir kayanın yanı başında kuruluydu.
O Bozyar vardır. Zaten Bozyar sarı yani. Sarıkaya adını o kayadan alıyor yani. Evveliyetinde Sarıkaya oradaymış. Ermeniler zamanından. Bilare o ovalık Sarıkaya'yla şimdi helal hazır bulunan Sarıkaya'yla o şeyin arası hep sazlıkmış yani. Fakat burada yer yer kiliseler de varmış mesela. Ermeni kiliseleri de varmış. Böyle aşağı doğru Kötür'e doğru giderken şimdi yeni ismi Bağpınar'dır. Eskide Kötür ismi. Yer yer de kiliseler varmış yani onların büyükleri yahut ileri gelenleri ayrı ayrı duruyormuş yani. Öbür komşularımız da şeyde Tunceli'de gelmişler. Ee, Yastık'tan gelmişler. Yani bunlar da Tunceli, Yastık eskide herhalde Tunceli'ye bağlıymış. Ondan sonra da böyle Sarıkaya gelmiş yerleşmişler bilahare.
Çeşitli yerlerden. Alanlar.
Höbek Dağı'nda onu biz bilmiyoruz. Yalnız orada arsa yerleri falan var. Yani köy oradaymış.
Sizin köye ait mi?
O bizim köye ait. Ondan sonra bu şey Adalar mevkine diyoruz.
He.
Adalar mevkine gelmişler.
Sarıkaya bölgesinde.
Köyde he, Sarıkaya bölgesi, en sonra buraya gelmişler.
He, yerleşim alanı olarak burada yerleşmişler.
Evet. İki yerde yerleşmiş. Hatta orada da Sarıkaya vardır. İsmi oradan alıyor.
Nereden alıyor? Adalarda mı?
İşte orada hayır, o Sarıkaya var ya Höbek'ten.
Öbek'ten. Öbek'ten. Ha, bu isim Sarıkaya ismi oradan geliyor.
Evet, oradan alıyor. E, oradan geliyor, evet.
Anlaşıldı.
Evet.
Sarıkaya'ya yerleşen Alevi aşiretleri arasında şunlar vardı: Şadıllılar, Balabanlar, Arililer, Şavalanlılar, Lolanlar. Erzincan'ın eski valilerinden olan Ali Kemali'nin Erzincan adlı kitabında verilen bilgilere göre bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz otuz yıllarında yapılan nüfus sayımlarında Sarıkaya köyünde toplam yüz otuz altı Balabanlı yaşıyordu. Peki Köyün Cumhuriyet döneminden de kimi bilgiler aktaralım.
Evet, tabii. Bundan evvel birkaç hane gelmiş oraya yerleşmiş. Hakiki Sarıkaya köyün şeyin şettiği zaman bin dokuz yüz yirmi altıda Sarıkaya köy muhtarlığı kurulmuş ve mühürler verilmiştir.
Sarıkaya köyünün nüfusuyla ilgili bin dokuz yüz elli beş ile bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasındaki veriler gösteriyor ki köy gün be gün boşalmış.
En büyük halindeyken seksende tut yüz elli haneye kadar çıktı. Tabii Toprak Komisyonu bin dokuz yüz kırk sekizde girdi, ellide dağıttı. O zaman yüz otuz sekiz hane arazi aldı. Fakat yüz otuz sekiz hane dediğin, şimdi o yüz otuz hane iki yüz elli üç yüzü de buldu. Niye? Benim babam tek ara, babama arazi verildi. Benim babamın sekiz tane evladı vardı. O sekiz bir hane oldu, sekiz hane. Bu geçim de aciz olduğu için herkes mütelif şehirlere dağıldılar.
Şimdi millet etti. Bura yüz kırk haneydi. Şimdi elli mi elli beş hane kaldı. Evet.
Bizim biraderler gitti herkes. Da kurtardılar. Yalnız ben gidemedim. Babam beni bırakmadı bu iş. Dedik bu köyde kalacaksın. Ya o köyde nereye kalayım ben burada ne iş yapayım?
Neyse devam et aynen ha.
He, neyse biz burada kaldık. Neyse çocuklar gittiler işte kurtardılar. İki, dört tanesi şimdi Bursa'da.
Eskide yüz altmış hane fakat şimdi şu anda elli altmış arasında. Yazın sekiz on evimiz yani köy dışında böyle şehirde kalıyor. Gelip güzün gidiyor. Ama nüfusumuz yüz elli iki yüz arası şu an.
bin dokuz yüz elli beşte altı yüz elli sekiz olan köy nüfusu bin dokuz yüz altmış beşte altı yüz kırk üçe, bin dokuz yüz seksende dört yüz seksen yediye, bin dokuz yüz seksen beşte dört yüz kırk beşe, bin dokuz yüz doksanda üç yüz kırk sekize, bin dokuz yüz doksan yedide yüz elli yediye düştü. Bizim köyü ziyaret ettiğimiz iki bin dokuz yazında verilen bilgilere göre şu anda Sarıkaya'da yüz elliye yakın kişi yaşıyor.
Sarıkayalıları hemen hemen birçok büyük kentte bulmak mümkün. En yoğun göçün yaşandığı ilk üç kent olarak ise İstanbul, Bursa, Ankara ve İzmir sıralanıyor. Yurt dışına da önemli oranda bir göç yaşanmış.
En fazla İstanbul, Bursa, İzmir.
İstanbul, İzmir, Bursa.
Yani hemen hemen her tarafta da var.
Yani her tarafa da, Yani her tarafta her tarafta da var yani.
Her taraf. Güneydoğu'da yok da. Evet.
Güneyde yok.
Batı tarafta her tarafta var hemen hemen.
Batıya gitmişler.
İstanbul, Ankara, İzmir.
İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara. Yani genellikle de yurt dışında fazla nüfusumuz.
Çocuklar iki oğlum var, üç kızım vardır. Birisi mühendis, efendim, emekli olmuş İzmit'te. Biri de burada çiftçiliğine, Feyzullah Sezer de burada çiftçiliğine uğraşıyor.
Aynı zamanda köy muhtarı değil mi?
Evet, evet.
Sarıkaya'da neler var, neler yok. Sarıkaya'da okul, sağlık ocağı, elektrik, kanalizasyon ve su şebekesi mevcut. Bir zamanlar hane sayısı yüz altmışa kadar çıkan köyde elli altmış öğrenci, üç öğretmen bulunurdu. Şimdi tek öğretmen görev yapıyor. Toplam nüfusu yüz yüz elli kişi arasında değişen köydeki öğrenci sayısı ise iki elin parmak sayısı kadar.
Ama köyümüzün kanalizasyonu yapıldı. Sağlık ocağımız var. İlkokulumuz açık.
Sağlık ocağı var.
Evet.
Evet, kanalizasyon vardır, elektrik vardır.
Hı.
Su dağdan geliyor var, okul var.
Okul var.
Peki okulda kaç sınıf, kaç öğretmen var?
Okulda bir öğretmen var. Şimdi eskide kırk elli öğretmen var, şey, şey talebe vardı.
Ee,
Hatta iki üç tane de öğretmen vardı.
Hala açık olan Sarıkaya'daki sağlık ocağından çevresinde yer alan toplam on dört köy yararlanıyor. Sarıkayalılara göre en önemli eksikleri bir cem evlerinin ve morg arabalarının olmayışı.
Ama köyümüzün yapıldı. Sağlık ocağımız var. İlkokulumuz açık. Fakat köyümüzde bir cemevi eksik. Onu da tabii yurt dışında bir sürü insanımız var. Eğer bunlar yardımcı olurlarsa herhalde inşallah olur. Bir de bize bir cenaze, yani morg arabası. Bunu da daha önce bizim köye, Almanya'da vefat eden Ali Alsaç abimiz vardı. Onun biraderine ben söyledim. Hatta o ilgilenip bize bilgi verecekti. Maalesef bir ses seda çıkmadı kendisinden. Yani bunu da belki izlerse kendisi bize bir haber verir inşallah.
Bu köy, köyümüz baya her ne kadar göç olmuş ama ilerisine toparlanabilir.
Bize de kendimize göre biz de vatandaşız. Bize de bir ibadethane gerekiyor. Biz, bize de devletin el uzatıp bize de bir cemevi yapılması lazım. Cenazemiz ölür, tak Tercan'a götürüyoruz, morka koyuyoruz. Niye orada şey etmiş olsa her şeyimiz mükemmel. Mesela ben yedi sekiz sene muhtarlık yaptım. O dönemde elektriği getirdik, suyunu getirdik, telefonu getirdik, elektriği getirdik. O vaziyette kaldı. Hele hazır ki iktidarda, hükümette hiçbir şey görmedik.
Köylüler arazilerinin sulamaya elverişli olmasına rağmen geçim sıkıntısından yakınıyor. Oysa Tercan'dan güneye doğru yol alındığında ırmağın sol yakasını takiben Humlar, Kurukol, Terküsek ve Sarıkaya köylerini içine alan bu geniş düzlükler yörenin tarıma elverişli arazilerinin başında yer alır. Ekrana getirdiğimiz Sarıkaya köyü, Tercan Baraj Gölü'nün sulama kanallarından yararlanabilen on altı köyden biri. Yine de çok çeşitli ve çok yönlü bir tarımsal üretimden söz etmek mümkün değil. Buğday ve pancar ekimiyle sınırlı bir tarımsal üretim var. Neden?
Çiftçilikle uğraşıyorlar, hayvan besliyorlar. Yani şey, ev yani öyle besi falan değil yani. Ev şeyi, bir çiftçilik, pancar ekiyorlar, buğday, arpa, bu gibi şeylerle uğraşıyorlar.
Vallahi reçberlikle uğraşıyoruz. Ekim biçiyoruz, taşıyoruz, pancar
Pancar,
Hamza Hamza o şeyi çıkar gel ya kanca.
ekiyoruz.
Hayvancılık, pancar eken komşularımız var, çiftçilik yapan komşularımız var. Yani geçimini hayvancılıkla, çiftçilikle sağlıyorlar.
Köylülerin pancar üretimine yönelmesi uzun vadede bir kurtuluş olamamış. Çünkü kota uygulaması pancar üretimini kazançlı bir alan olmaktan çıkarmış. Tahıl üretiminde de istedikleri verimi alamadıklarını dile getiren köylüler, gübre kullanamadıklarını, çok pahalıya mal olduğunu söylüyorlar. Hayvancılık ise herkesin kendi et ve süt ihtiyacını giderecek bir düzeyle sınırlı. Çok sınırlı da olsa hayvan ticareti de yapılıyor.
Tarımla uğraşıyorum, çiftçilikle. İşte o da mahsul çiftçilikte karşılamadığı için bir ara pancarla ektik. O da kota uyguladılar. Şu anda da tarımla tarımda karşılamıyor. Gübre pahalı. altmış yetmiş milyon gübre. E, buğday düşük, tarım düşük ve karşılamıyor. Hayvancılıkla aynı zamanda uğraşıyoruz. E, işte köyün hali de görülüyor. Yoksullukla, tarımla öyle geçinip gidiyoruz.
Gübre pahalı. Efendim söyle mazot pahalı. Sonra mahsul fiyatları da düştü. Yani köylü güç durumda.
Değerine satılmıyor diyorsun.
Evet, değerinde satılmıyor. Güç durumda yani zararına çalışıyoruz.
Satılmıyor.
Sarıkaya'ya en yakın ziyaret Höbek Dağı. Daha doğrusu bu ziyaret bir anlamda köyün sayılıyor. Evet, ünlü Höbek Dağı aynı zamanda bir Alevi ziyareti.
Bebek'te türbemiz var. Bir de küçük ziyaret var. Yani komşuları gidiyor. Ama bu diğer tarafta Devrişbali var. Bu kışlak tarafında. Bu Çayırlı tarafında hani Başköylü Hasan Baba'nın türbesi var.
Yolumuz güneye doğru devam edecek. Menzilimizde yer alan sonraki Alevi köyü ise Abrenk, yani yeni ismiyle Üçpınar.